Size uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmenin anahtarının vücudunuzun beş belirli bölgesini temiz tutmak kadar basit olabileceğini söylesem ne derdiniz? Eğer bir şey kulağa gerçek olamayacak kadar kolay geliyorsa öyle olmalı. Ancak bunlar sadece benim sözlerim değil. Söz konusu tavsiyeler doğrudan tıp uzmanlarından geliyor ve bir dizi zorlu deneyimden geçerek bu rutinlerin anlamını kavramış bilge yaşlıların tanıklıklarıyla destekleniyor. Bu videoda bu deneyimli insanların miras bıraktığı bilgeliği araştırıyoruz. Temiz ellerin gücünü öğrenmeden önce düzenli olarak mide sorunlarıyla mücadele eden Bay John ya da rahatsızlığı ona genellikle göz ardı edilen bir bölgenin önemini öğreten Rosa teyze, bu noktayı gösteren hikayelere örnektir. Onların bilgileri tıp uzmanlarının görüşleriyle birleştiğinde, önemsiz hijyen eylemlerinin bile hayatınıza nasıl yıllar katabileceğini gösteriyor. Bu videonun sonuna geldiğinizde yalnızca sık temizlik gerektiren beş yeri bilmekle kalmayacak, aynı zamanda bu uygulamaları sürdürmenin sizi hastalıklardan nasıl koruyabileceğini, güvenliğinizi nasıl artırabileceğini ve daha iyi ve daha uzun yaşamanıza nasıl yardımcı olabileceğini de öğrenmiş olacaksınız. Başlama zamanı. Ellerinizi temiz tutmanın önemi. Yaşlı Bay John, bilge tavsiyeleri ve okuma tutkusuyla tanınan emekli bir eğitimcidir. Zeki bir zihne sahip olmasına rağmen dikkat etmediği basit bir rutin vardı. Ellerini düzenli olarak yıkamak. Gözle görülür bir kir fark etmediğinden Bay John çoğumuz gibi çoğu zaman ellerini yıkamadan yemek yiyordu çünkü bunun gereksiz olduğunu düşünüyordu. Zaman geçtikçe gün boyunca sık sık ishal nöbetleri ve mide sorunları yaşamaya başladı. Bir doktora gitti ve doktor ona yıkanmamış ellerin özellikle yemek yerken vücuda nasıl tehlikeli bakteri ve virüsler yayabileceğini dikkatle anlattı. Kafası karışmış ve hayal kırıklığına uğramıştı. Bu yüzden bir tıp uzmanına gitti. Bay John, sorunun kaynağının yemek pişirmek ya da yemek yemek değil, elleri olduğunu keşfettiğinde çok şaşırdı. Doktor, gıda zehirlenmesi ve hatta solunum yolu rahatsızlıkları gibi hastalık risklerini önemli ölçüde azaltmak için yemeklerden önce ve belirli aktivitelerden sonra ellerini sabunla düzgün bir şekilde yıkaması gerektiğini vurguladı. Bay Giovanni bu tavsiyeyi dikkate aldı. Yaşadığı gastrointestinal sorunlar bu basit rutini benimsedikten sonraki birkaç hafta içinde ortadan kalktı ve kendini daha önce hiç olmadığı kadar iyi hissetti. Bu anekdot bize ellerimizi yıkamak gibi sıradan ve önemsiz görünen bir uygulamanın sağlığımız üzerinde ne kadar önemli bir etkiye sahip olabileceğini hatırlatıyor. Dünya Sağlık Örgütü, elleri sürekli olarak yıkamanın soğuk algınlığından daha ciddi enfeksiyonlara kadar çok çeşitli hastalıkların önlenmesine yardımcı olabileceğine işaret etmektedir. Ellerinizi temiz tutmak önemli olduğu kadar, vücudunuzu çıplak gözle görülemeyen ve gün içinde temas ettiğimiz yüzeylerde bulunan mikroplardan korumak da önemlidir. Aslında araştırmalar, ellerinizi düzgün bir şekilde yıkamanın ishale bağlı hastalık riskini yüzde kırk, solunum yolu enfeksiyonu riskini ise yüzde yirmi oranında azaltabileceğini göstermiştir. Kendinizi ve değer verdiğiniz kişileri bu şekilde koruyabilmek en basit ama çok etkili yöntemlerden biridir. Bu, bir dahaki sefere yemeğe oturduğunuzda, başlamadan önce ellerinizi yıkadığınızdan emin olmanız gerektiği anlamına gelir. Bazı durumlarda bu, mükemmel sağlık ile gereksiz hastalık arasındaki belirleyici faktör olabilir. Bu, Bay Joe'nun kendi pahasına öğrenmek zorunda kaldığı bir derstir. Ancak sizin öğrenmenize gerek yoktur. Şimdi bu bölümde yıkanmamış ayakların gizli tehlikesine bakacağız. Şimdi de altın yaşlarına ulaşmış ve kendini bahçeciliğe adamaya devam eden büyükanne Lynn'den bahsedelim. Çiçekleri ve sebzeleriyle saatlerce ilgilenmek, çoğu zaman toprakla daha fazla temas halinde hissetmek için yalın ayak dolaşmak onun yapmayı en çok sevdiği şeydi. Bahçeyle uğraşırken ayakları kir, bakteri ve neme maruz kalırdı ve bu ona büyük bir tatmin verirdi. Zaman geçtikçe Lynn Nine ayaklarındaki derinin soyulduğunu, kaşındığını ve kızardığını fark etmeye başladı. Başlangıçta bunun küçük bir sıkıntı olduğunu düşünerek dikkat etmemeyi tercih etti. Ancak durum kısa sürede yürümesini zorlaştıran ve bahçe faaliyetlerine katılmasını neredeyse imkansız hale getiren ağrılı bir mantar hastalığına dönüştü. Sonunda bir doktora göründükten sonra sorunun kötü ayak hijyeninden kaynaklandığı bilgisini aldı. Doktor ayaklarında sıkışan kir ve nemin bakteri ve mantar gibi organizmaların büyümesi için ideal bir ortam yarattığını söyledi. Lynn Nine'yi ayaklarını her gün düzgün bir şekilde temizlemesi, tamamen kuru olduklarından emin olması ve çatlama ve enfeksiyonu önlemek için nemlendirici bir krem kullanması tavsiye edildi. Buna ek olarak hava sirkülasyonu sağlayan ayakkabılar giyerek bahçe işlerine başladı. Ayakları birkaç hafta içinde iyileşti ve hareket kabiliyetini yeniden kazanmanın yanı sıra doğru ayak bakımının önemini giderek daha iyi anladı. Büyükanne Lynn'in hikayesi, uygun bakımı yapmayan herkes için bir uyandırma çağrısı olmalıdır. Ayaklarımız birçok günlük aktiviteye maruz kalmaktadır ve eğer onlara dikkat etmezsek, sonuç sadece hoş olmayan bir koku değildir. Özellikle yaşlı insanlarda enfeksiyonlara, ağrıya ve hatta dolaşım sorunlarına neden olabilir. Ayakların düzenli olarak yıkanması ve kurulanması sadece temiz tutulmasına yardımcı olmakla kalmaz.
Aynı zamanda mantar enfeksiyonları veya ülser gibi sorunların erken belirtilerinin tespit edilmesini de kolaylaştırır. İlerleyen yaşla birlikte dolaşım yavaşlama eğilimi gösterir ve cilt incelir ve yaralanmaya daha yatkın hale gelir. Bu faktörler nedeniyle iyi bir ayak hijyeni sağlamak giderek daha önemli hale gelmektedir. Yaşlılıkta temiz ve sağlıklı ayaklara sahip olmak sadece bir konfor meselesi değil, aynı zamanda hareketliliği ve bağımsızlığı sürdürmek için de çok önemlidir. Bu nedenle Lin Nine'den ayaklarınıza özen göstermenin sadece bir öz bakım eylemi değil, aynı zamanda daha sağlıklı ve uzun bir yaşam için bir adım olduğunu öğrenmelisiniz. Üçüncü bölümde gördüğümüz gibi koltuk altları genellikle ihmal edilir. Aile toplantılarında her zaman ilgi odağı olan cömert, yürekli Dul Joe amcayı tanıtıyoruz. Ancak karısının ölümünden sonra kişisel bakım için oluşturduğu rutinlere dikkat etmeyi yavaş yavaş bıraktı. Akrabaları onu her ziyaret ettiklerinde korkunç bir koku almaya başladılar. Ancak bu konuda konuşmaktan çekiniyorlardı. Dahası zaman geçtikçe Joe amcanın kollarının altında en basit hareketleri bile rahatsız edici hale getiren korkunç kızarıklıklar oluştu. Sonunda kızı yanına yaklaşarak onunla bu konu hakkında nazikçe konuşmuş ve doktora gitmesi için ısrar etmiş. Doktorun açıklamasına göre Joe amcanın uygun koltuk altı hijyeni eksikliği ter, bakteri ve ölü deri hücrelerinin birikmesine neden olmuş, bu da sonunda kötü kokuya ve cilt tahrişine yol açmıştı. Joe amca ilk olarak koltuk altlarını her gün yumuşak bir sabunla yıkamaya başladı ve her temizlikten sonra tamamen kuruduğundan emin oldu. Birkaç gün içinde kötü koku kayboldu ve kızarıklıklar tamamen iyileşti. Joe amca kendine olan güvenini yeniden kazandı ve ailesi ve arkadaşlarıyla geçmişte olduğu gibi etkileşime girmeye başladı. Joe amcanın yaşadığı durum düşünüldüğünden daha tipiktir. Koltuk altları ter ve bakteri üretimi için vücuttaki en aktif yerlerden biridir. Düzenli olarak temizlenmezse bu alanlar koku ve hastalıklar için üreme alanı haline gelebilir. Koltuk altlarının temizlenmesi sadece rahatsızlığın önlenmesine yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda cildin sağlıklı kalmasına ve tahrişin önlenmesine de yardımcı olur. Cilt yaşla birlikte daha hassas hale geldiğinden yaşlı insanların bu tekniği uygulamaya devam etmesi son derece önemlidir. Yumuşak bir sabun kullanarak ve kuvvetli yıkamadan kaçınarak bölgeyi mümkün olduğunca uzun süre zarar vermeden temiz tutabilirsiniz. Joe amcanın hikayesi bize biraz ekstra bakımın kişinin sağlığını ve özdeğer duygusunu iyileştirmeye yardımcı olabileceğini hatırlatıyor. Koltuk altlarının genel sağlığınız açısından sandığınızdan çok daha önemli bir işlevi olduğunu unutmamak önemlidir. Boyun çevresindeki hassas bölge dördüncü bölümün konusudur. yetmişli yaşlarında taktığı güzel eşarplar ve incilerle tanınan büyüleyici bir kadın olan Rosa teyze hakkında konuşuyoruz. Hayatı boyunca dış görünüşünden her zaman büyük zevk almıştır.
Ancak zaman geçtikçe boynunun etrafında rahatsızlık ve kaşıntı hissetmeye başlamıştır. Zaman geçtikçe cildinin kıvrımlarında küçük kırmızı lekelerin ortaya çıkmasıyla daha da kötüleşen bir tahriş yaşamaya başladı. Endişelenerek doktoruna gitti ve doktor ona boynunun kıvrımlarında biriken ter, kir ve yağlar nedeniyle bir mantar enfeksiyonu geliştiğini söyledi. Rosa teyze boynunu, özellikle de kırışıklıkları yıkamaya pek dikkat etmediğini, çünkü bunun gerekli olmadığını düşündüğünü kabul etti. Ayrıca cildinin sağlığını korumak için doktoru, bölgeyi düzenli olarak sabun ve suyla temizlemesini ve hafif bir nemlendirici kullanmadan önce tamamen kuruduğundan emin olmasını tavsiye etti. Kısa bir süre içinde enfeksiyon iyileşti ve Rose teyze normal sağlık düzeyine geri dönebildi. O zamandan beri Rose teyze boynuna özel bir dikkat göstermeye karar verdi ve hatta arkadaşlarını da bunun önemi konusunda eğitmeye başladı. Rose teyzenin hikayesi genellikle göz ardı edilen bir gerçeği gün ışığına çıkarıyor. Boyun ve daha spesifik olarak cildin kıvrımları kolayca ter, kir ve bakteri biriktirme potansiyeline sahiptir. Bu durum özellikle yaşlanan insanlar için geçerlidir. Çünkü ciltleri daha hassas ve tahrişe yatkın hale gelme eğilimindedir. Bu bölgeleri düzenli olarak temizleyip kurulayarak mantar enfeksiyonlarını ve bunun sonucunda ortaya çıkan rahatsızlıkları önleyebilir ve cildinizin sağlıklı ve pürüzsüz kalmasını sağlayabilirsiniz. Boyun bakımının önemi sadece hijyenle sınırlı değildir. Aynı zamanda konforunuzu ve hareketliliğinizi etkileyebilecek uzun vadeli cilt sorunlarının önlenmesini de içerir. Bu nedenle ister normal rutininize devam ediyor olun, ister Rosa teyze gibi inci takıyor olun, boynunuza ihtiyacı olan bakımı yapmayı unutmamanız önemlidir. Bu hassas bölgenin temizliğini ve sağlığını korumak için küçük bir çaba bile uzun bir yol kat etmenizi sağlayabilir. Mahrem bölgeler ve bunların sağlığı beşinci bölümün konusudur. Son olarak birçok insanın konuşmaktan kaçındığı ancak hayati önem taşıyan bir konudan bahsediyoruz: kişisel hijyen. Özgürlüğüne her zaman büyük önem vermiş seksen yaşında bir beyefendi olan Bay Bernard'ı sunuyoruz. Ancak işerken düzenli olarak rahatsızlık ve yanma hissi yaşamaya başladı ve bu durum bir süre devam etti. Utanç nedeniyle yardım istemeyi erteledi ancak sorun devam etti ve hatta daha da kötüleşti. Bay Bernard'a idrar yolu enfeksiyonu teşhisi, oğlunun teşvikiyle doktora gitmesinin ardından doktor tarafından konuldu. Doktor, ona sorununun ana nedeninin mahrem bölgelerinde uygun hijyeni uygulamayı ihmal etmesi olduğunu söyledi. Yaşı ilerledikçe Bay Bernard utandığını ve bu bölgelere nasıl özen göstereceğini bilmediğini itiraf etti. Doktor ona güven verdi ve vücudunu her gün ılık suyla yıkamak, güçlü sabunlardan kaçınmak ve hava sirkülasyonu sağlayan kumaşlar giymek gibi basit ve etkili önlemler konusunda talimat verdi. Bu önlemler sayesinde Bay Bernard'ın hastalıkları iyileşti.
Ve günlük yaşamındaki refah ve güvenlik düzeyi arttı. Mahrem hijyen kaçınılması gereken bir konu değildir. Tam tersine özellikle yaşlandıkça kişinin sağlığını korumasında ve hastalıklardan korunmasında temel bir bileşendir. Bay Bernard'ın hikayesi bu gerçeğin önemli bir hatırlatıcısıdır. Daha düşük bağışıklık sistemi ve artan cilt hassasiyeti nedeniyle yaşlı insanların idrar yolu enfeksiyonlarına ve bu bölgelerdeki cilt tahrişlerine yakalanma olasılığı daha yüksektir. Uygun hijyen uygulamalarını sürdürmek ve mahrem bölgelerin temiz ve kuru tutulmasını sağlamak, rahatsızlığı azaltmada ve genel refahı sağlamada büyük bir fark yaratabilir. Bu sadece fiziksel sağlıkla ilgili değil, aynı zamanda saygınlık ve özgüvenle de ilgilidir. Bu hassas bölgelerin sağlıklı kalmaya devam etmesini sağlamak için nazik yıkama ürünleri kullanmak ve uygun kıyafetler giymek gibi en küçük eylemler bile uzun bir yol kat edebilir. Mahrem hijyeni açık ve sorumlu bir şekilde tartışmanın, bir tür öz saygı ve daha uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmenin temel bir bileşeni olduğunu unutmamak önemlidir. Sonuç olarak, el, ayak, koltuk altı, boyun ve mahrem vücut bölgeleri olmak üzere bu beş bölgenin bakımı söz konusu olduğunda mesele sadece temizlik değildir. Sağlığınız risk altındadır ve önleyici tedbirler alarak yaşamınıza yıllar ekleyebilirsiniz. Bay John, Büyükanne Lynn, Joe amca, Rosa teyze ve Bay Bernard'ın hikayeleri en küçük ve en düzenli hijyen uygulamalarının bile genel sağlığınız ve refahınız üzerinde nasıl önemli bir etkiye sahip olabileceğini göstermektedir. Uzun ve sağlıklı bir yaşama giden yolun genellikle en küçük adımlarla başladığını unutmayın. Sizi en çok etkileyen belirli bir rutin var mı? Bu videoyu faydalı bulduysanız bölüm dokuz, daha fazla bilgi verilmesinin faydalı olacağını düşünüyorsanız sıfır yazarak düşüncelerinizi yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlığınızı ve refahınızı etkileyebilecek daha fazla bilgi için bu kanalı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.